Ve haber hattı devam ediyor. Bu bölümümüzde önemli bir konuğumuz var. TOKİ Başkanı Ergün Turan bizlerle birlikte. Kendisiyle TOKİ'nin gelecek vizyonunu, projelerini, kentsel dönüşüm gibi yürütmekte olduğu çalışmaları konuşacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi TOKİ kar amacı gütmeyen bir kurum. Öncelikle TOKİ'nin kurumsal çalışmalarının geldiği noktayı konuşarak başlayalım. Kaç bölgede, kaç şehirde ne kadar şantiyeniz var? Ne kadar insan TOKİ vasıtasıyla ev sahibi oldu? Gelinen nokta itibariyle neler aktaracaksınız?
Peki, iyi yayınlar diliyorum ben de.
Sağ olun.
Toplu Konut İdaresi 1984 yılında kurulmuş bir kuruluş.
Hı hı.
Amacı zaten idarenin isminde de olduğu gibi vatandaşlarımızın konuta erişimini kolaylaştırmak.
Hı hı.
Fakat 84-2002 yılları arasında 45 bin yaklaşık vatandaşımız konut sahibi edindirilmiş. İdarenin asıl çıkış noktası 2002 yılından sonra hızlı bir çıkış yapıyor. 58. hükümetle beraber. Ve 2002 yılından 2015 yılına kadar, şu anda bulunduğumuz tarihe kadar 650 bin vatandaşımız konut sahibi ediliyor. İdaremizin şu anda Türkiye genelinde 800'e yakın şantiyesi var, açık şantiyesi var.
Hı hı.
Ve 81 vilayetin tamamında uygulamamız var, şu aktif işlerimiz var.
Aktifsiniz.
81 vilayetimizin ilçeleri de dahil olmak üzere. Yani mesela örnek vereceksin, Artvin'in şu anda 5 ilçesinde, belki ufak bir vilayetimiz ama 5 ilçesinde ayrı şantiyelerimiz var. İdaremiz kuruluş gayesine uygun olarak da şu anda da bütün motivasyonumuz vatandaşlarımızı konuta almakta zorlanan, konuta erişmekte zorlanan vatandaşlarımızı nitelikli sosyal konut sahibi yapmak. Bu hedef doğrultusunda da yeni dönemde de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Önemli bir hedefiniz var, köklü bir kurumsunuz.
Evet.
2023 vizyonunu da aynı zamanda kurum olarak taşımakta, bir ülke olarak önünüzde tutmaktasınız. Nedir bu 2023 vizyonu?
Şimdi bunun tabii bir niteliksel tarafı var, bir niceliksel tarafı var.
Hı hı. Evet.
İdaremizin 2023 vizyonu yine 2002 baz alınarak niceliksel anlamda 1 milyon konut hedefini erişmektir.
Hı hı.
Bu yaklaşık 5 milyon vatandaşımızın Toplu Konut İdaresi konutlarında oturuyor anlamına gelmesidir.
Hı hı.
İnşallah bu hedefi aşmış olacağız 2023'te ama biz yine aynı hedefi tekrarlıyoruz. 2014 yılı itibariyle hem Türkiye'nin geldiği süreci değerlendirdiğimizde bir yeni bir vizyonumuza biz de yeniledik. Ben yaklaşık 10 aydır görevdeyim.
Hı hı.
<clears throat> Toplu Konut İdaresi'nin 2002 yıllarda milli gelir takdir edersiniz ki 2000 dolarlar mertebesinde ve idare günün koşullarına göre konut üretimi yapıyordu. Fakat bugün geldiğimiz zamanda yaklaşık milli gelirimiz 10 bin dolarlar seviyesinde. Halkımızın bizden beklentileri de tabii ki değişti, gelişti. Yani dün belki halkımız acil barınma sorunları vardı. Barınma ihtiyaçlarını karşılıyorduk seri bir şekilde.
Hı hı.
Şimdi halkımız aynı zamanda ve beklentimiz de bizim de beklentimiz, hükümetimizin de bizden beklentisi, halkımızın da bizden beklentisi. Vizyonumuzu şöyle tarif ediyoruz. Barınma merkezi anlayışından yeni yaşam alanları oluşturuyoruz diyoruz.
Evet, yaşam alanı oluşturmak.
Çünkü doğaldır ki toplumsal beklentiler ekonomik artışla beraber, milli gelir artışıyla beraber farklılaşmıştır. Ben arkadaşlarımıza, kurum içinde arkadaşlarımıza da onu söylüyorum. Kendimi de öyle anlıyorum. Bizim müşterimiz konut edinmekte zorlanan halkımızdır, vatandaşlarımızdır.
Hı hı.
Müşterinin sesine kulak vermek gerekir. Müşterimizin sesine, halkımızın sesine kulak veriyoruz ve bu disiplinle şu anda yeni yaşam alanları oluşturma bilinciyle konutlar üretiyoruz.
Bu bilinçle Türkiye'nin 81 ilinde en ücra köşelerinde dahi açık şantiyeleriniz olduğunu belirttiniz az önce.
Evet.
Peki sınırlarımız ötesine baktığımızda vaziyet nedir? TOKİ'nin yurt dışındaki faaliyet alanı ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Tabii Toplu Konut İdaresi'nin yurt dışındaki bütün bugüne kadar bulunduğu bütün yerlerde hükümetimizin, devletimizin yardım amacıyla götürdüğü projeleri yaptık. Bunu daha önce Pakistan'da, Sri Lanka'da, en son Cumhurbaşkanımızla beraber gittik açılışını yaptığımız Somali'de ki gerçekten Somali için çok önemli yatırımlar.
Hı hı.
Yani buradan belki gözükmüyor.
Somali gibi bir coğrafyada bile TOKİ var.
Tabii ve çok zor bir coğrafya hem mekansal hem ekonomik koşullar olarak ve devletimizin yardımı olarak yapılmış bir projeyi de biz Toplu Konut İdaresi olarak yaptırdık.
Hı hı. Evet.
Bunun açılışında beraber Cumhurbaşkanımızla gittik yaptık.
Hı hı.
Dolayısıyla biz yurt dışında yatırımlarımız devletimizin yardım anlamında yurt dışına yaptığı yatırımlardır. Ayrı bir konut çalışmamız ya da ticari bir çalışmamız yok.
Hı hı. Hı hı. Ama oralarda da varlığını gösteren bir kurum TOKİ çalışmalarıyla.
Evet.
Pek çok projeniz, pek çok çalışmanız var. Şimdi bunlara değineceğiz ama kentsel dönüşüm projeleri önemli çalışma alanlarınızdan biri. Bu alanlar nasıl belirleniyor? Kimler tarafından hangi kriterlere göre belirleniyor? Özellikle bedel tespiti nasıl yapılıyor? Bu konularda da bilgi verir misiniz bize?
Bu soruya özellikle teşekkür ediyorum. Toplu Konut İdaresi'nin ben de idareye atanmadan önce bilmediğim, aslında yerelden gelen birisiyim. İdarenin gerçekten en güçlü olduğu taraflardan bir tanesi kentsel dönüşüm odaklı çalışmalardır.
Hı hı.
İdaremiz şu anda Türkiye'nin 57 vilayetinde kentsel dönüşüm çalışması yürütüyor.
Çok geniş bir alan.
Çok geniş bir alanda çalışıyor.
Hı hı.
Bu çalışmalarımızın hemen hemen tamamı bu yerel idarelerle ortak işbirliği şeklindedir. Ancak buradaki hemen hemen bütün finansal çalışmaları idaremiz tarafından yapılıyor. Tabii bunun çok büyük çaplı gerçekten olanları var. Ben bunu defaatle söylüyorum, örnek olsun. Diğer yerel yöneticiler de, belediye başkanlarımız da bu alanlara gidip görsünler ve idaremiz de işbirliği içerisinde girebilirler bu konuda.
Hı.
Mesela Uşak'ta, Niğde'de, Nevşehir'de, Malatya'da, Trabzon'da, Çankırı'da, Muş'ta burada yaşayan vatandaşlarımız ne yaptığımızı biliyorlar. Ama diğer vilayetlerdeki vatandaşlarımız belki farkında değiller.
Hı.
Buraya şu anda belki onlarcasını daha ekleyebilirim.
Hı hı.
Çok büyük çaplı kentsel dönüşüm projeleri yürütüyoruz. Bu kentsel dönüşüm projelerinin bir kısmı şehir merkezinde sıkışıp kalmış sanayi alanlarının desantralizasyonunu sağlamak, o şehir alanlarını, şehir merkezlerinin gelişimini ve yenilenmesini sağlamak şeklinde oluyor.
Hı hı. Evet.
Bir kısmında da deprem odaklı, deprem kökenli olarak, yani bölgelerde binaların depreme dayanıklı olmayan, kentsel alanda kötü binaları ortadan kaldırmak ve oraya yeni yaşam alanları oluşturmak için yapıyoruz.
Hı hı.
Bir önemli şeyin de altını çizmek istiyorum. Toplu Konut İdaresi'nin sık sık kentsel dönüşüm başlığı açıldığında bütün katmanlar tarafından tartışılan bir konu var. Yerinde kentsel dönüşüm kavramı.
Hı.
Kentsel dönüşüm kavramı, Toplu Konut İdaresi'nin kentsel dönüşüm başlığı açıldığı her alanda önceliği yerinde kentsel dönüşümü öncelemesidir. Yani bizim vatandaşları bulundukları yerden desantralize edip, yani onları bir başka yere taşıyıp oldukları alanlara başkalarını getirmek, başka binalar yapmak değil.
Evet. İşte bu aslında değil mi çok hassas bir nokta kentsel dönüşümde.
Tabii bu çok önemli bir konu. Dolayısıyla biz mümkün olan her yerde, çünkü bazı alanları takdir edersiniz, çok sıkışmış bir alan var, üzerinde belki 1000 konut var, sağlıksız yapılaşma. Biz zaten bu alanı oradan çıkarttığımızda vatandaşlarımızı yerine 1000 konut yapamıyoruz, 700 konut yapıyoruz. Doğal olarak 300 vatandaşımızın yeni alanlara geçmesi gerekir. Ama eğer 1000 daireden fazla konut yapıyorsak biz vatandaşlarımızın tamamını orada konut alma hakkını tanıyoruz ki projelerimizin, bu tür yaptığımız projelerin en az anlaşma sağladığımız %80 oranda vatandaşlarımız aynı bulundukları bölgede yaşıyorlar.
Hı.
En son iki hafta önce Uşak'taydım, bunu örnekte veriyorum özellikle.
Hı hı.
Sadece Uşak merkezde yaptığımız kentsel dönüşüm yatırımı şu an için ihale ettiğimiz ve harcadığımız para 340 milyon TL'dir. Proje tamamlandığındaki 2016 yılı sonunda tamamlanacak projemiz, devletimiz 4 Toplu Konut İdaresi aracılığıyla ve bunun tamamen kaynaklarını biz kendimiz üretiyoruz. Toplu Konut İdaresi olarak 420 milyon TL Uşak'ın kentsel dönüşümüne katkı da sağlamış olacağız.
Bunlar çok önemli rakamlar.
Evet.
Bir de merak ettiğim şu var. Vatandaşa bu projelerin kapsamını, hedefini anlatmak noktasında o etkileşimi nasıl sağlamaktasınız? Vatandaşın rızasının alınması, projeyle ilgili bilgilendirilmesi veyahut onlardan da bir geri dönüş alınması noktasında süreç nasıl işliyor?
Tabii vatandaşlarımızla yaptığımız bütün özellikle kentsel dönüşüm merkezli çalışmaları konuşuyoruz.
Hı hı.
Tamamı sahada vatandaşlarımızla birebir, bir sefer değil defaatle görüşmeyle yapılan hadiseler.
Evet.
Burada bazen müşavir kuruluşlar aracılığıyla ve ama mutlaka bizim kontrolümüzde vatandaşlarımızı birebir görüşerek, sonra tekrar salonlarda toplayarak, bilgilendirerek, burada yapılacak olan projeyi tanıtarak, projeyi sahiplenmesi sağlanarak Dediğim gibi asıl buradaki iksirli kavram vatandaşlarımızın rızasına dayanarak, büyük bir çoğunlukla rızasına dayanarak bir hadiseyi gerçekleştirmek ve buna ait de Türkiye genelinde gerçekten onlarca güzel şehirler ve örnekler inşa ediyoruz, ettik de.
Şimdi başka çalışmalarınız da var. Öncelikleriniz arasında mahalle kültürü ve yatay mimari çalışmalarınız var mesela. Neden bu iki unsur TOKİ için bu kadar önemli?
Bu konuyu da memnuniyetle cevaplamak isterim. Şimdi biz bazen bir klişe bir şey çekmemiz lazım ki iyi anlaşılsın. Hem Sayın Cumhurbaşkanı hem Sayın Başbakan konuşmalarında yatay mimariyle alakalı hassasiyetlerini belirttiler.
Hı hı.
Ben de geldiğim disiplin itibariyle, yani kendi anlayışım da itibariyle şehirlerimizin mümkün olan yerlerde, bakın bunun tabii ki istisna yerleri vardır, istisnai bölgeler de olabilir.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani her alanda değildir bu.
Evet.
Her şehrin içerisinde gelişen şehirlerde, büyük metropol şehirlerde mutlaka bazı alanların yüksek katlı binaların yapılmasına müsaade edilmesi gerekir. Ama bizim şehir anlayışımız, şehircilik anlayışımız, geçmişten gelen şehircilik anlayışımız aslında yatay şehirleşmedir. Bu manada bizim klişe çektiğimiz bir söz var. Diyoruz ki biz hiçbir şeyde toplu konut idaresi olarak bundan sonra hiçbir şehirde, ki şu anda o disiplinle hareket ediyoruz, en yüksek bina TOKİ binaları olmayacak. Ve şu anda son 8 aydır ürettiğimiz, ihale ettiğimiz bütün projeler bu disiplinle üretiliyor.
Güzel bir slogan.
Şimdi mahalle konseptini, bunu özellikle altını çiziyorum.
Hı hı.
Bunu vatandaşlarımızın da bilmesini isterim. Şimdi toplu konut idaresi binaları belki geçmişte bu tür eleştiriler de vardı. Bir sadece barınma merkezi anlayışıyla konutlar inşa ediliyordu. Ama biz içinde esnafın, bir meydanın, bir yürüyüş yolunun, bir kafeteryanın, işte caminin ve bunların iç içe olduğu bir yaşamın olmadığı bir alanı eksik buluyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu disiplinleri birbiri içerisinde oturtabileceğimiz projeler üzerinde çalışıyoruz. Bunda mimar, şehir plancısı, sosyolog arkadaşlarımızla gerçekten çok güzel projeler ürettik. Bunları ihale ettik. İstanbul'da da ihale ettik, Kocaeli'nde ihale ettik, Manisa'da şu anda büyük bir iş ihale ettik, Urfa'da, Diyarbakır'da bu disiplinle, yeni disiplinle çok ciddi...
Yani sadece konuşmanızın başında da belirttiğiniz gibi sadece konut yapmak değil, yaşam alanları üretmek, dolayısıyla da mahalle kültürü oluşmasına katkıda bulunmak.
Evet.
Peki bu unsurlara yöresel mimarinin desteklenmesi ekleniyor mu TOKİ bünyesinde ya da nerede ekleniyor?
Evet, bu yöresel mimari konusuna da bunlar bizim 3-5 başlığımız var zaten. Yeni dönem 2014 yılında hani bir değişimden bahsediyoruz.
Hı hı. Temel başlıklarınız değil mi? Hı hı.
Bu değişimleri ekliyoruz. Onu haksızlık etmemek için söylemem lazım. İdaremizin geçmişinde çalışma yapan hem idaredeki arkadaşlarımız hem idaremize başkanlık eden arkadaşlarımız gerçekten çok fedakar bir idare. Yaklaşık 750 personelle Türkiye'nin 81 vilayetinde 4000'e yakın şantiye inşa edilmiş. Sadece 650 bin konut değil, Yüzlerce hastane. Bakın bizim şu anda devam eden 186 tane büyük hastane de Sağlık Bakanlığımıza yapıyoruz.
Hı hı.
Stadyumlar inşa ediyoruz, yurtlar inşa ediyoruz. Bunları ilgili bakanlıklarımızın şantiyelerini, inşaatlarını biz yapıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla idaremiz geçmişte de çok başarılı işler gerçekten yapmış ama dediğim gibi toplumsal beklentilere uygun olarak bugün biz bayrağı bir başka yere taşımak durumundayız.
Hı hı.
İnşallah ben onu söylüyorum. Bizden sonra gelecek arkadaşlarımız da bayrağı bir başka yere taşıyacaklardır. Dolayısıyla yöresel mimari konusu çok önemli. Çünkü Anadolu coğrafyası hatta bir çok yakın vilayetlerde birbirinden geçerken bile size çok farklı şeyler sunar.
Evet, evet, doğru, doğru.
Esintiler verir. Şimdi bunu tek düze, yani Türkiye'nin her yerinize gittiğiniz aynı mimari üslupla ve yaklaşımlarla şehirleri inşa ederseniz bin yıllar boyunca oluşmuş olan bir medeniyeti, bir geleneği bozmuş olursunuz. Dolayısıyla biz inşallah şimdi o ekonomik olgunluğa geldiğimiz kanaatindeyiz. Ülkemizin de o milli gelir seviyesine geldiği kanaatindeyiz. Bizden beklenti de bu, inandığımız da bu. Dolayısıyla bu çerçevede yöresel mimarinin izini taşıyan çok ciddi projelerle ilgileniyoruz. Yani inşallah Nevşehir'de önümüzdeki ay hem vatandaşlarımızın çekilişleri yapıldı, projeler, daireleri dağıtacağız. Orayı sadece kurumun reklamını yapmak için değil, gerçekten vatandaşlarımız bu işleri görsünler. Hani onlara da bir sevinç verelim ve biz bu disiplinle,
Özel bir coğrafyadır aslında Nevşehir'de, değil mi?
evet tabii Nevşehir, bakın Nevşehir'de
Böyle bir proje için.
sosyal konut inşa ediyoruz. Ama bunların tamamı Nevşehir'in bildiğiniz klasik taşlarıyla, dokusuyla çok nitelikli güzel bir proje.
Tarihi dokusunda.
Sosyal konut olması hasebiyle de.
Hı hı.
Şimdi yaptığımız Manisa'da mesela proje çalışıyoruz. Adıyaman Çelikhan diyelim. Önümüzde şu anda olan bir proje ihale ettik.
Hı hı.
Çelikhan çok belki ufak bir Anadolu kasabamız ama oradaki projeyi de, oradaki normlar nedir ona göre bakıyoruz. Çorum Alaca'da ne var yakınında?
Her biri illere göre ayrı karakteristikler taşıyacak aslında.
Evet,
Şimdi kurum olarak ana hedefiniz dar gelirli vatandaşa ev sahibi yapmak. O zaman soralım, bizi izleyen izleyicilerimiz açısından da aydınlatıcı olsun. Yeni projeleriniz var mı dar gelirli vatandaşlar için ve vatandaşlar bu projelerden nasıl haberdar olacak? Başvuru noktasında prosedür nasıl işliyor?
evet bu da çok önemli. Biz dediğim gibi idarenin geçmişten beri disiplini bu ama sanki bir algı bozukluğu var. TOKİ zengine de ev yapıyormuş gibi bir şey var. Bizim tabii iştirak şirketlerimiz var. Belki onların televizyonlarda reklamı olduğu için sanki bu TOKİ böyle bir algı var.
Belki de bu algı evet oluşuyor, evet.
Bakın bunun altını özellikle çizmek isterim. Bütün motivasyonumuz kurum olarak, bütün arkadaşlarımızla beraber bizim asıl ve yegane belki de hedefimiz Konuta erişmekte zorlanan, konut sahibi olmayan Anadolu'da, İstanbul'da, büyük şehirlerimizde vatandaşlarımızı nitelikli sosyal konuta eriştirmektir. Hiç ev sahibi olmayan insanlarımızı konuta erişmesini sağlamak.
Bu hayaliyle buluşturmak dar gelirli vatandaşı özellikle ev hayaliyle.
Kesinlikle budur.
Peki var mı yeni bir kampanya duyurunuz olacak mı?
Tabii şu anda mesela İstanbul'da pazartesi günü geçen bir basın tanıtımını yaptık. Amacımız da şu, vatandaşlarımız bundan haberdar olsunlar.
Hı hı.
İstanbul'da Kayaşehir bölgesinde 1500 konut satışa arz ediyoruz.
Hı hı.
Ayın 23'ünde müracaatları başlıyor. Bu konutların 400 tanesi alt gelir grubu konutlarıdır.
Başlayacak.
Yani bunu açıkladığımız için rahatlıkla da açıklayabilirim. Bu konutlardan almak isteyen vatandaşlarımız 25 yaşını doldurmuş olacaklar. Bir şartı var. 3000 küsur liranın altında bir gelirleri olmuş olacak. Bunları belgelendirecekler.
Hı hı. Hı hı.
Yüksek gelirdeyse olmaz. Bu vatandaşlarımız %12 peşinatla, yani yaklaşık 15-16 bin lira peşinat vererek ve 650 lira taksitle 2+1 daire sahibi olacaklar ve taksitlerini de daireye oturduktan sonra ödemeye başlayacaklar. Yani 15 bin lira peşinat verip vatandaşımız daireye oturduktan sonra da 650 lira taksitle konut edinme sahibi olacak İstanbul'da.
Bu da önemli. Verdikten sonra.
Şimdi burada bu ve inşallah 23 Mart'ta taleplerimizi toplamaya başlayacağız. İnanıyoruz ki vatandaşlarımızdan çok yoğun talep görecek. Günde yaklaşık tanıtım ofisimize 1000-1200 vatandaşımız geliyor. Bunu da görünce biz seviniyoruz. Biraz daha da motive oluyoruz. Vatandaşlarımızın bu taleplerini karşılamak durumundayız.
Peki başvurular internet üzerinden mi yapılmakta? O prosedür nasıl işliyor? O konuda da bir kere daha aydınlatalım izleyicilerimizi.
Şöyle efendim, vatandaşlarımız başvuruyla ilgili bütün detaylara internet sitemizden, toki.gov.tr internet sitemizden erişebilirler.
Toki.gov.tr.
TR'de sitemizden erişebilirler. Ama vatandaşlarımız müracaatlarını Halk Bankası aracılığıyla peşinat var bu kuraya katılmak için 2000 lira alt gelir grubu için, orta gelir grubu için de 5000 lira.
Hı hı. Belirttiğiniz, evet. Hı hı.
Bu müracaatlarını yapacaklar. Çekilişi yaptığımızda kazanamayan vatandaşlarımızın parasını Mayıs ayının ortasında kendilerine iade edeceğiz.
İade ediyoruz.
Evet.
Bu hatırlatmayı da yapalım. Peki uzun devam edin.
Bu önemli. Çok özür dilerim.
Estağfurullah lütfen.
Söylediğiniz için vatandaşlarımız bilsin diye.
Hı hı.
Şimdi sosyal konut talebinin çok yoğun olduğu illerimiz var. Urfa, Diyarbakır, Antep, Manisa vilayetleri.
Hı hı.
Bütün bu yerlerde 1000-1500 konutluk projeler üzerinde çalışıyoruz. İhale ettik. Ama en yakın, şimdi hemen bunun akabinde bu ilk defa burada duyurmuş olacağım. Gaziantep'te çünkü çok yoğun bir talep var.
Evet.
2 hafta önce de Antep'teydik.
Hı hı.
Çalışmasını tamamladık. Konut 1254 konutumuzu, onun da örneğini vereyim. 1254 konutu satışa çıkartacağız. Kuralı olarak satışa çıkartacağız.
Gaziantep'te. Evet.
Gaziantep'te. Bu vatandaşlarımız bu konutlardan da 8140 lira peşinat, 407 lirada taksitle inşallah bu konutların sahibi olacaklar.
Evet.
Bakın bu sosyal devlet dışında hemen hemen hiç kimsenin oluşturamayacağı bir alandır.
Rakamlar.
Ben kurumu tanıtırken, kurum benim nezdimde tanıttım. Şunu söylüyorum. Sosyal devlet anlayışının en önemli kurumsal yansımasıdır Toplu Konut İdaresi.
Hı hı.
Çünkü hiçbir yani özel sektörün bunu tabii ki yapma şansı yok. Zaten özel sektör daha üst segmentlerde çalışıyor. Biz de o alanla ilgilenmiyoruz.
Evet. Peki siz bu fiyat aralıklarını, bu taksit dilimlerini nasıl, neye göre belirlemektesiniz? Uzun vadeli taksitlerle vatandaşın ev sahibi olma olanağı oluyor TOKİ'den.
Evet.
Bunu nasıl belirliyorsunuz tam da bu noktaya değinmişken?
Bu yasamız ve hükümetimiz bu konuda altyapıyı onlar bize hazırlıyorlar ve biz de devletimizin dediğim gibi sosyal devletin yansıması olarak Toplu Konut İdaresi bunları tek başına değil, arkasında tabii ki hükümet politikası olarak bunlar yapılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Amaç bunlar vatandaşın zenginleşmesine rant amacıyla yapılan şeyler değil. Her bir devletin vatandaşın barınmasına yönelik ihtiyaçlarını karşılamak.
Hı hı. Burada bir kar amacı güdülmediğinin altını bir kere daha çizelim.
Değil tabii. Evet.
Şimdi bir de şu sıralarda devam etmekte olan bir indirim kampanyanız var. %20 gibi bir oran. İlgilenen vatandaşlarımız için bu konuda da aydınlatıcı birkaç cümle söylemek istersiniz herhalde.
Tabii hatta paylaşmak da isterim.
Hı hı hı.
Bunun ekonomik dönemle de şu anda ekonomik veriler de çok tartışma konusu olduğu için.
Evet, evet.
Şimdi bizim yaptığımız bu indirim kampanyası Toplu Konut İdaresi bütün tarihi boyunca 12. indirim kampanyası. En son 2013 yılı sonunda yapılan indirim kampanyasından 12 bin vatandaşımız faydalanmış. Şimdi bizim yaptığımız indirim kampanyasının bugün son günü.
Hı hı.
Konuyu takip eden vatandaşlarımız iyi biliyorlar. Bugün de ilave ettiğimizde rakam bilmiyorum ama dün akşam itibariyle indirimden faydalanan vatandaşımızın sayısı 29.750. Yani bugünü olduğunda tahmin ediyorum 32.000 33.000 rakamlarla kapatacağız.
Hı hı.
Yani şunu söylemek istiyorum. İndirim kampanyamız vatandaşlarımızın borçlarının %20'sini indirimle yatırdıklarında tapularını alıyorlar. Bu şunu da gösteriyor aslında, benim için de böyle, piyasa anlamında da böyle. 32 bin vatandaşımız yaklaşık paralarını peşin ödeyerek bu indirim kampanyasından faydalandılar. Aslında bu bir ekonomistlerin de hani bu sektörel anlamda değerlendirilirse veri olarak sektörde işte yaklaşımlar nedir, ne değildir, bazen o sorular var ya, sektörde balon var mı yok mu? Ben onu örnek veriyorum. Ya bizim bulunduğumuz segmentte asla balon yok. Konut kısmında bence Türkiye'de ciddi manada açık var. Belki belli segmentlerde sıkıntı olabilir. Onu da özel sektör ayarlar. Bir örnekle bunu vermek isterim. Vaktimiz herhalde dolmak üzere.
Konya Selçuklu Yazır'da bunu örnek veriyorum özellikle.
Hı hı.
Hani toplu konut idaresi kime hitap ediyor, neye hitap ediyor? Veya talep arz talep dengesi nedir?
Evet, evet.
Bakın 19 konutumuz vardı. Ocak ayının sonuna doğru bir hafta 19 konutu satışa koyduk.
Hı hı.
Kuralı satalım dedik. Talep olduğunu söyledi arkadaşlarımız bize. 19 konuta bir hafta içerisinde 5212 müracaat geldi. 19 konutu almak için vatandaşlarımız 5212 kişi peşinatlarını yatırarak, yani 2000 lira çekiliş yatırarak getirdi.
Hı hı. Ücretini yatırarak.
Dolayısıyla Anadolu'da, büyük şehirlerimizde konut anlamında vatandaşımızın bizden daha çok beklentisi var. Dolayısıyla biz inşallah bu vatandaşlarımızın bu beklentilerini karşılamak için özellikle Toplu Konut İdaresi'ni adında da bulunduğu gibi vatandaşlarımızın nitelikli sosyal konut alanlarını ve doğru şehircilik politikaları çerçevesinde geliştirmek için idaremizi bu yönde inşallah motive ediyoruz.
Hı hı. Şimdi sizinle konuşurken aklıma geldi. Emeklilere yönelik herhangi bir çalışmanız veya müjdeli bir haberiniz var mı?
Bu tabii bunu ifade ettim geçen de Emekliler herhalde Derneği'nin bir genel kurulunda böyle bir şey edilmiş. Biz bütün şeylere, emeklilerimize, işçilerimize, memurlarımıza, dar gelirli vatandaşlarımızın tamamına şu anda yönelik bir şey yapıyoruz.
Hı hı.
Ama spesifik anlamda mesela Batman'da emeklilerle bir çalışmamız var. Onu Batman'daki Emekliler Derneğimiz çok iyi biliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla önemli olan bizim için şey şudur. Bu alt gelir grubunda olmak veya orta ve alt gelir grubundaki vatandaşlarımızın sosyal...
Çıtayı erişilebilir tutmak ya da belki de, değil mi?
Kesinlikle evet, amacımız bu. Dolayısıyla bunun bir paydaşı da emekli vatandaşlarımızdır.
Hı hı.
Ha, bize özel bir talep gelirse belli vilayetlerimizden bunu da değerlendiririz. Batman'da mesela değerlendirdik ve yapıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Turan. Konuğumuz oldunuz. Yayınımıza katkılarınızdan ötürü.
Ben teşekkür ediyorum.
Çalışmalarınıza kolaylıklar ve başarılar diliyoruz. Sağ olun efendim.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Ve sayın seyirciler, haber hattına devam edelim biz. Evet.